Merhaba, adım Selim Emre G. Hatice Seyit Çeker İlkokulu üç B sınıfına gidiyorum. Okulumu, arkadaşlarımı ve öğretmenimi çok seviyorum.
Merhaba, adım Hayriye Azra A. Hatice Seyit Çeker İlkokulu üç B sınıfına gidiyorum. Okulumda olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, adım Meryem Elif Ç. Hatice Seyit Çeker İlkokulu üç B sınıfına gidiyorum. Okulumu, arkadaşlarımı ve öğretmenimi seviyorum.
Merhaba, adım Ersiniye. Hatice Seyit Çeker İlkokulu üç B sınıfına gidiyorum. Okulumu çok seviyorum.
Merhaba, adım İkra Bengüsü de Hatice Seyit Çeker İlkokulu üç B sınıfına gidiyorum. Okulumda ve arkadaşlarımla olmaktan çok mutluyum.